Enerji Bakanı Taner Yıldız'ın özellikle Güneydoğu'da bugünlerde yaşanılan elektrik kesintilerine ilişkin bir açıklaması vardı. Orada aynı zamanda Türkiye'nin, ki bu noktanın altını çizelim, çok önemli bir noktayı vurguluyor e, Sayın Bakan. Herhangi bir elektrik üretim sıkıntısı olmadığı, arz sıkıntısı olmadığını vurgulamıştı. Ama o konuşmasını yapıyorken işte o üretime ara verilmesine ya da elektrik verilmesine engel olan saldırıları e, anlatıyorken üç gün elektriksiz kalındığında H D P'ye verilen emanet oylar ortadan kalkar diye bir cümle kullanmıştı. Ardından bu sözlerine bir hayli tepki gelmişti. Gelen tepkileri yanıtladı bakan. O yanıtı aktaracağız sizlere şimdi. Sözlerinin çarpıtıldığını iddia ediyor Bakan Yıldız. Benim dediğim üç gün elektriksiz kalsınlar, terbiye olsunlar demek değil açıklamasında bulundu. Peki ne demek istemiş? Gelin bakalım açıklamada. Bakan Taner Yıldız Hürriyet gazetesine konuştu. Büyük resme bakmak yerine sözlerimi çarpıtıyorlar. Ben biz yapıyoruz, sen kırıp döküyorsun diyorum. Yıkılan elektrik direğini tamir edene dek üç gün geçiyor ifadelerini kullandı. P K K'nın elektrik iletim hatları ve enerji santrallerini hedef aldığına dikkat çeken Yıldız, yani benim dediğim üç gün elektriksiz kalsınlar, terbiye olsunlar demek değil. Yaptıklarının olumsuz sonuçlarını halkın yaşadığına dikkat çekiyorum diye konuştu.